Evet. Gelelim Bourrasque maçına. Fiyortlar haritasında sekiz seviye ve yedi seviyelerin bir arada olduğu bir maç efendim. Oynayan arkadaşımız Oksammo T S beş ile birlikte müfreze yapıyor. Fiyortlar haritası enteresan bir harita yani. Yarı koridor yarı açık harita. Ağır tanklar şuraya gidiyor, savaşıyor genelde. Orta tanklar, T D'ler şu bölgede kapışıyorlar. Light'lar ortada karışık. Şuraya atlayan var, oradan giden var. Var oğlu, var oğlu, var oğlu, var. Bizim Bourrasque'miz de ilk önce orta bölgeye doğru gitmeye niyetlenirken sonradan fikrini değiştirdi. Bu esnada da ta <laughs> buradan T yirmi dokuzu açtı yani. Hani buradan da şunu anlıyoruz. Bourrasque'yi asistçi, spotçu olarak yetiştirmiş. Doğru da yapmış açıkçası. Bu tank zaten yani küçük Behçet gibi bir şey. İki tane şarjöründe iki tane mermisi var. Detaylı incelemesi zaten benim YouTube kanalımda var. Gidebilirsiniz detaylı incelemesine bakmaya. Güzel bir alet, fena bir alet değil. Dikkatli oynadığınız zaman, haddinizi bilerek oynadığınız zaman güzel işler yapabileceğiniz bir zalım. Öyle söyleyeyim ben size. Evet, Light artı I S U ile beraber tepeye doğru çıktık. A M X on üç yetmiş beşi yakaladık. Nişanımızı aldık. Atışımızı yaptık. Paletli hasarda kaldı. Bir atışımız daha yaptık ve hem maçın hem de kendimizin birinci kilini takım hanemize yazmış olduk. İki tane daha light var ortalıkta. Hadi bakalım. Evet, geri geri çıkıyor. Klasik bir hafif tank taktiğidir. Böyle geri geri çıkarsınız. Atışınızı yapar. Bir anda ileriye doğru zıplarsınız. Gidiyoruz. Takım arkadaşlarımız bizle beraber ilerledi. Şu anda maç bir yandan çekişmeli bir şekilde gidiyor. Heavy tankların olduğu bölge kapışıyordur muhtemelen şu anda. At çek, çık çek, vur çek, zıpla çek, hopla çek. Biz de buradan orta tank bölgesine destek veriyoruz. Progetto kırk altını totosundan yakaladık. Atışımızı yaptık. üç yüz on üç hasarımızı verdik ve bekliyoruz efendim. Yani maçın başı genellikle birazcık sıkıcı olur. Biraz oradan, biraz buradan. Reload'umuz dolduğu zaman Hellcat'e patlatacak mıyız acaba? Süper Hellcat'e. Namlumuz aşağı eğilmiyor. Evet, nişanımızı kapatmak üzereyiz. Ama Scorpion daha çok dikkatimizi çekti. Skor Ay, vuramadık. Yapamayız zaten. Buradan biraz zor. Şanslı olmamız gerekiyor tutturmak için. dört yüz metreye atış yapıyorsun. dört yüz elli metreye.
Bourrasque gibi bir tankla biraz zor mesafeler bunlar. Evet, reload'umuzu tekrardan tamamladık. Hellcat vardı orada. Kör atışımızı denedik ama ilk mermi girmedi. İkinci mermi de girmedi. I S U yüz elli iki buradan birilerine atıyor. Sen kime atıyorsun ya deyip yanına doğru yaklaştık ve baktık ki karşıda T S beş var. Yok kardeşim ben almayayım deyip az geriye doğru kaçıldık. Buradan biraz T S beşi vurmak zor be. Yemez yani. Hani hobi olarak gene deneyin de. <laughs> Ay şu çok iyiydi. Merminin gelişini görüp kaçmak. Evet. Hala bir şey yapamadık. Maçın başına yaptığımız hasarlarla beraber bin hasar bir kille yolumuza devam ediyoruz. Maç dört üç. Maç da ortada bir şekilde devam ediyor. Ama ağır tank bölgesi çöktü, çökecek. Bu arada I S U patlayıcı mermilerine geçerek T S beşi bitirmeyi başardı ve Bourrasque artık tutmayın beni kardeşim deyip bir kademe daha ileriye gitti ve ilk spotumuzu yedik tekrardan. Ih Çiri. Çiri kardeşim. Ne yaptın Çiri kardeşim? Üçünü birden soktu. Sinir bozucu Çiri. Bir saniye aralıklarla mermi atıyor. Üç mermisi var. Bakalım Çiri'yi bulup basabilecek miyiz? Bu arada maç altı üç oldu. Kör bir şekilde Çiri'ye iki tane mermimizi attık. Hala bir şey yapamadık maçta. Biraz Arap atıyız. Süper Hellcat sonunda spotlandı. Hellcat atışımızı yaptık. Cücük Scorpion'a atışımızı yapamadık. T yirmi sekiz Hatçe'ye asit hasarımız geldi. Biz spotlamışız onu. Ona da bir kör atış. Onu da garajımıza uğurladık. üç kill. Hadi bakalım. Maç sekiz altı. Artık artık bir şeyler yapma zamanı geldi be Bourrasque'cim. Oğlum bu şelale çok güzel ya. Şuranın manzarası çok başarılı değil mi? Bu oyun bu oyun bazı şeyleri güzel yapıyor. Her şey olmasa da bazı şeyleri güzel yapıyor. Ve az önce sekiz üç müydü altı üç mü ne önde olduğumuz maçta şu anda dokuz sekiz gerideyiz ve üç bin can puanı fark var arada. Yani takıma çok güvenmemek lazım. Öyle çok önde kaldık, biz öndeyiz ya, yapıyoruz bu işi kardeşim deyip çok da gaza gelmemek lazım. Çok da işleri salmamak gerekiyor. Ve bunu fark etti Bourrasque kardeşimiz.
Geriye doğru dönüyor. Yukarıdan basamayacağını düşündü. Ki bence basabilirdi. Çiri'nin üzerine, Scorpion'un üzerine basıp yürüyebilirdi. Isu'nun da desteğini alarak. Ama o geriye doğru çekilmeyi tercih etti. Bakalım buradan kafasındaki hamleyi yapabilecek mi? Ferdinand geliyor. T yirmi dokuz geliyor. Defender'ın nerede olduğunu bilmiyoruz. Durum on bire sekiz oldu. Ferdi kardeşim götüm götüm geliyor. Evet. Ağaçların spot mekaniğini kullanacak mıyız? Bir ileriye doğru gidiyoruz. on beş metre kuralı yakalamaya çalışıyoruz. Sonunda burada yakaladık. Ferdi kardeşim. Ferdi kardeşim. Bekliyoruz. T yirmi dokuz gördük. Vurabilir miyiz? Güzel. dört kill. Tekrardan geri çekiliyoruz. bin canlı Defender var. kırk beş T P artık öldü ölecek nokta com. Ferdinand üç yüz canıyla götüm götüm geliyor. Ferdinand'ı yakalayıp kesmemiz lazım aslında. Gördük Ferdi'yi. Defender'ı da gördük. Bizim spotumuz sayesinde Arti vurdu. Defender'a bir atış yaptık ama çok riskli spot yiyebilirdik. Ferdinand sonunda geliyor. Ferdi'ye de atışımızı yaptık. Kill'imizi aldık. Spotumuzu yemedik. Çalılar bizi güzel bir şekilde korudu gerçekten. beşinci kill'imizi aldık. on iki on durum. İsu sardı sarılıyor nokta com yukarıda öldü ölecek. Yalnızca Defender var. Altın mermimizi yüklüyoruz ve Defender'ı tekrardan spotladık. Birinci atışımızı yaptık. İkinci atışımızı da yaptık. Spotumuzu yedik ama aynı zamanda da delemedik. Şimdi geriye doğru kaçma zamanı. İsu öldü. Yalnızca G V Panther ve biz kaldık. Karşıda Scorpion spotlandı. Net iki atış yapabilir miyiz? Yapamıyoruz. Defender üzerimize doğru geliyor. Hadi bakalım. Koltuğumuza doğru yaslanalım. Buradan sonrasını izlemeye koyulalım. Açmadan açıldık. En sevmediğim spotlanma. Defender geliyor. Kardeşim Arti'den atışımızı yedik. Defender'a Arti atışını yaptı. Defender yürüyor. Defender bize atmadan biz Defender'a attık. Güzel. altı kill. Belki de en fazla zorlanacağımız tankı yolda erite erite önümüze kadar çektik. Ve göğüs kontrolü yapıp garaja doğru voleyi vurduk Defender'a. Arti'den bir atış daha geldi. Arti bizim burada olduğumuzu, bir yere gitmediğimizi biliyor.
Scorpion var. Chiri var. T yirmi altı A dört var. Ve üstüne bir de Arti var. Chiri'nin geldiğini gördük. Güzel bir spot. Chiri'yi vurabilecek miyiz? Yes. Biz vuramasaydık Arti garantileme atışı zaten üzerine gönderdi. Arti vururmuş onu. on iki on üç. Maçı, giden maçı bir defa daha kendimize doğru çektik efendim. Üstüne bir soda içelim. Bekliyoruz. Gergin bekleyiş. Süper Pershing geliyor. Hiçbir şeyden habersiz yan döndü. Kardeşim Arti, çok güzel bir atış. Üstünü de tamamlıyoruz. sekiz kille cilamızı çekiyoruz. Scorpion'un cücüğü geldi efendim. Üzerimize doğru Allah diye yürüdü. Kardeşim Scorpion Arti'mize bir atış denedi. Ey Scorpion, sen kimsin ya? Reload'umuzu tamamladık. Arti ile beraber ortaklaşa killimizi aldık. sekiz kill, bin beş yüz asist hasarı, yolumuza devam ediyoruz. Güzel bir savunma. Yani eğer maçın başında agresif oynamadıysanız bu haritada mecbursunuz maçın sonunda defansif oynamaya. Harita böyle bir harita çünkü. Harita böyle bir harita. Yukarıya gittiğimiz bölgede yukarıda Chiri'nin olduğu tarafa basmış olsaydık maç çok daha farklı şekillenebilirdi, evet. Ama orada geriye doğru dönmeyi tercih etti. Çünkü aşağı bölgenin düşeceğini ve sonradan savunma yapamayacağını düşündü arkadaşımız. Olabilir. Kendi kafasındaki kurguyu böyle kurmuş olabilir. Ve o kurguyu ne kadar başarıyla uyguladığı zaten bizim yargılamamız gereken şey. Şu ana kadar kafasındaki planı eksiksiz, eksiksiz bir şekilde gerçekleştirdi. Geriye çekildi. Asistini yaptı, spotunu yaptı, killerini aldı. Gelen herkesi alayını, tankının hem şarjör avantajını hem kamuflaj avantajını hem de spot avantajını değerlendirerek güzel bir savunma örneği gösterdi bize. Eline koluna sağlık Oksammo'nun. Arti ile beraber, eğer Arti killini çalmasaydı on kili alıp bitirmiş olurdu maçı. Hadi bakalım. Sırada oylama zamanı. Let's go. Bourrasque.
Anket linki geliyor efendim. Oylayalım. Gönderin gelsin. Gönderin gelsin. Hadi bakayım. Evet, ufak tefek hataları oldu maçın başında. Çok fazla bekledi. Basabilirdi haritanın üst bölgesinden. Yani şöyle haritaya doğru dönecek olursak şuradan anlatayım. Hani maçın başında şu bölgede çok oyalandık. Buraya geldik, buradan geri buraya geldik. Şurada oyalandık, şuradan şöyle basıp yürüyebilirdik. Standart bu haritanın yürüme taktiğini yapabilirdik. Çok daha farklı şekillenebilirdi maç. Hiçbir lafım yok. Ben basmasını beklerdim. Ama arkadaşımız belki de kendi takım arkadaşıyla konuşuyordu o esnada. T S beş'le müfrezede olduğunu unutmayın. T S beş belki şuradan bu bölgenin çok kuvvetli geldiğini söyledi. Cap'ten maçı kaybetme riskini almayıp geri döndüğünü düşünüyorum. Bu şekilde oynadığını düşünüyorum ben. Ve bu taktik yapılacak ikinci taktiktir zaten. Ya basarsın ya savunma yaparsın. Önemli olan karar verdiğiniz şeyi ne kadar doğru yaptığınız ve sonuca götürebildiğinizdir. Sonuca götürdü. dokuz kill aldı. Gayet güzel oynadı takımın gerekliliğini. Arti'den de güzel bir destek aldı. Çiçekler gibi benden dokuz puanını aldı arkadaşımız. Hadi bakalım. Anket linkini tekrar gönderelim. Oylayın efendim. Biz de bu esnada bu tankın sonuçlarına bakalım. Evet. Tankası alamadık. Neden alamadık? Çünkü o böyle hayal ettiğimiz kadar yüksek hasarlara ulaşmadık bu maçta. Bu yüzden tankası vermedi oyun bize. Birinci sınıfta kaldık. dört tane bröve, Radley Walters madalyası, yüksek kalibre ve Top Gun madalyasıyla bin dört yüz elli altı saf deneyim alarak aslında ciddi bir saf deneyim almışız. Demek ki çıtayı yükseltenler çok oyunda. En yakın takipçisinin beş yüz saf deneyim daha fazlası. üç bin altı yüz üç bin yedi yüz hasar, bin dört yüz yetmiş bin beş yüzde asist hasarıyla birlikte bin dört yüz elli altı saf deneyim alıyor. yetmiş sekiz bin kredi artı bonuslar, ıvırlar, zıvırlar derken yetmiş bin kredi de cebine kar olarak atıyor efendim. Oksammo arkadaşımız, eline koluna sağlık Oksammo'cum. Bakalım kaç puan aldın? yüz elli yedi, yüz elli sekiz, yüz elli dokuz ve yüz altmış oy olduğunda biz de puanlarımızı buraya yazalım.
Bakalım. yüz elli dokuzdan sayalım kardeşim. yüzde yirmi altı, yirmi üç, on yedi, on altı, on bir ve yedi ile yedi nokta doksan dörtten sekiz puan değil, yedi nokta dokuz puan. yedi nokta doksan altı olsaydı yukarı yuvarlardık. yedi nokta dokuz puan aldı. Eline koluna sağlık. Güzel bir Bourrasque'ye savunma maçı izletmiş oldu bize. Haydi bakalım. Sıradaki maçımıza geçelim.